Vakit geldi.
Hı hı.
Evet. Evet. Artık Metin'i ameliyathaneye götürmemiz lazım.
Ayılır ayılmaz sana geleceğim.
Tamam. Bekle Metin, bekle. Ya ölürsen?
Ölmeyeceğim.
Ya ben ölürsem?
Ölmeyeceksin.
Hayatımı değiştirdin Metin Özcan. Güzelleştirdin, parlaklaştırdın, neşeyle doldurdun. Ve eğer ölürsem...
Şşt! Sakın öleyim deme. Daha yapacaklarımız bitmedi. Daha seni sevmeyi bitirmedim.
Tamam, git hadi. Git.
Tamam.
Tam arkandayım. Sakın öldürmeyin onu.
Gergin misiniz?
Tümör çok riskli bir bölgede. Ayrıca nüks vakalar her zaman ilk açılıştan zor olur.
Başaracağınıza eminim.
yirmi numara bisturi.
Fasya ile duroplasti yaparız diye hastanın bacağını da boyadım.
İyi yapmışsın. Hemşire hanım, hemostatlar hazır olsun.
Berna'ya ne diyeceğiz?
Hiçbir şey söylememek en iyisi tabii.
Ee, Metin'in ameliyatı beklediğimizden uzun sürdü. Bu nedenle Berna'nın ameliyatını yarın almayı öneriyorum.
Metin iyi mi peki? Ameliyatı iyi geçti değil mi?
Bence şu an için kendine konsantre olmalısın. Zorlu bir ameliyat var önünde.
Lütfen söyleyin. İyi değil mi?
Metin gayet iyi. Beynin kendini toparlaması için biraz zaman gerekli, sadece o kadar.
Sahi mi?
Tabii ki. İyi olması için fazlasıyla nedeni var. Sen de aynı onun gibi yılmayacaksın değil mi?
Duygu, bir dakika benimle gelebilir misin? Ne yaptığını sanıyorsun sen? O kız hasta. Yarın ameliyata girecek. Verdiğin umutlar boşa çıkarsa neler olur hiç düşündün mü?
Ben de bu yüzden öyle dedim. Kendini bırakmasın diye.
Ya Metin'in komada olduğunu öğrenirse? Ya Metin vazgeçti diye o da vazgeçerse? Uyanmadı diye ölmek isterse? Bu tarz şeyler önemli Duygu. Hastalara söylediğin her cümle daha sonra başını ağrıtabilir. Neyi ne kadar söylemen gerektiğini, nerede durman gerektiğini öğren artık. Ha Duygu. Bir gelişme olursa beni haberdar edersin.
Hı hı.
Metin'in antiödem tedavisi full doz devam etsin, unutma.
Unutmam. Siz gidiyor musunuz?
Evet.
Merak etmeyin, ararım. Uyan. Berna için. Aşkınız için. Hadi. Hemşire! Hemşire! Spontan solunumu geri geliyor. Tüple boğuşmaya başladı. Hemen anesteziye haber verin.
Tamam.
Baban yok mu?
Kafeteryaya indi.
Sana çok güzel bir haberim var.
Metin mi?
Evet, hayata döndü.
Nasıl yani?
Metin ameliyat sonrası komadaydı. Senin üzülmeni istemediğim için söylemedim. Ama iyi ki öyle yapmışım. Çünkü Metin şu an çok iyi. Cihaza bağlı olmadan nefes alıp verebiliyor. Beyin fonksiyonları da beklediğimizden daha iyi.
Biliyordum. Biliyordum.
Ne oluyor doktor hanım? Berna, iyi misin kızım?
İyiyim anne. Hiç olmadığım kadar iyiyim.
Hadi ben kaçtım.
Ona sevdiğimi söyle olur mu?
Merak etme.
Efendim?
Alo Levent Bey.
Alo Duygu?
Metin uyandı.
Ciddi misin? Bu harika bir haber.
Şu an durumu çok iyi. Berna da o kadar mutlu ki. Gördünüz mü, boşu boşuna kızdınız bana.
Hı-hı. Belki biraz sert çıkmış olabilirim ama haklıydım. Bunu sen de biliyorsun.
Evet. Her zamanki gibi yine siz haklıydınız. Ve bence bunu kutlamalıyız.
Kutlama mı?
Evet. Pasta yiyip limonata içip bunu kutlayalım. Ben pastayı alıp geliyorum. Daha doğrusu siparişi verdim bile. Limonatayı da siz ayarlarsınız artık mı?
Ee, şimdi mi?
Ee, şey, e, boş verin. Ben öylesine demiştim zaten. Yani laf olsun diye.
Yo yo. Madem pastayı bile hazırlamışsın, kutlayalım o zaman. Bir planım yok.
Tamam. Görüşürüz o zaman. Ay ne yapıyorum ben ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.